Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi size penis kırılmasını anlatacağım. Penis de kırılır mı demeyin lütfen. Hakikaten kırılıyor. Aynı kemik gibi. Penis kırılması vakalarında erkek hastalar bize gece birden penisimde bir şişlik, kızarıklık oldu, şiddetli bir ağrı hissettim. Bunun öncesinde çıt ya da kütürt diye bir ses geldi şeklinde başvururlar. Penis kırılması vakaları genelde penisin sertleşmiş halde bulunduğu muhtemel bir cinsel ilişki faaliyeti sırasında gerçekleşir. Penis kırılması vakalarında penisteki şişlik, kızarıklık saatler içerisinde artar ve bazı vakalarda penisin ameliyatla düzeltilmesi gerekir. Penis kırılması vakalarında eğer doktora başvurmuyorsa kişi ve ameliyat gerektiği halde gereken müdahaleler yapılmıyorsa sertleşmenin tamamen kaybıyla sonuçlanacak